Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4 farklı tavuk tarifini tek videoda birleştirdim. Videomu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. İlk tarifim tavuk şişten başlıyorum. Bir tane tavuk göğsünü bu şekilde küpler halinde doğruyorum. Ben daha önceden tavuk göğsünü sudan geçirdim. Tekrar yıkamanıza gerek yok. Aynı boyda kesmeye özen gösterin. Bu şekilde hepsini doğradım. Sosu için bir tane kabın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, ardından rendelenmiş 2 diş sarımsak, yarım yemek kaşığı domates salçası, karabiber, tuz, kırmızı pul biber, kekik ve kırmızı toz biber, 1 yemek kaşığı dolusu yoğurt, 1 tatlı kaşığı bal kullanıyorum. Bu malzemeleri iyi bir şekilde karıştırıyorum. İçerisinde kullanmış olduğunuz baharatlar damak tadınıza göre değişebilir. Doğramış olduğunuz tavuk göğsünü içerisine ekleyin. Ben genelde bütün halinde yıkayarak daha sonra doğruyorum arkadaşlar. Tabi tercihen size bağlı. İyi bir şekilde karıştırıyorum ve üzerini streçle kapatarak en az yarım saat buzdolabında bekletiyorum. Eğer zamanınız yoksa hemen şişlere takabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz video hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. İsterseniz sadece tavuk göğsü veya yanında biber ve domates de ekleyebilirsiniz. Şişler tamamen size bağlı arkadaşlar. Çok yakın olmayacak şekilde et ve diğer sebzeleri ekleyebilirsiniz. Eğer domatesi seviyorsanız daha fazla kullanabilirsiniz veya biberi veya sadece tavuk da kullanabilirsiniz. Şişleri bu şekilde dizerek yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Ramazan'ın sayılı günler kala bu tarifleri çok beğeneceksiniz. Sizin kurtarıcı tarifleriniz arasında olacaktır. Beğendiyseniz bu seriyi lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Kalan etleri de aynı şekilde tamamlayarak şişlere diziyorum. Tavuk şişlerimi hazırladım ve tepsime dizdim. Kalan sosun ziyan olmaması için de 4 adet orta boy patatesimi elma dilim olarak doğradım ve ekledim. Tekrar tuz veya baharat kullanmaya gerek yok. Tabi tercihen kullanabilirsiniz. Patatesleri tepsiye yerleştirdikten sonra önceden ısıtılmış 200 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar ortalama 45 dakika pişiriyorum. Fırından çıktı arkadaşlar, harika gözüküyor. Ben yanında pirinç pilavı ile servis yapıyorum. Sizleri fazla bekletmeden diğer tarifimin hazırlanışına geçiyorum. Tencerede sebzeli tavuk but hazırlayacağız. Derilerinden ayırmış olduğum tavuk bagetleri bu şekilde tenceremin tabanına diziyorum. Ben derileri tercihen çıkardım. İsterseniz siz onlarla birlikte pişirebilirsiniz. Tavuğun istediğiniz parçasını kullanabileceğiniz aşırı kolay ve lezzetli bir yemek tarifi oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. 6 tane baget kullandım. Etrafına yeteri miktarda patates, soğan ve biber ekleyeceğim.
İsterseniz havuç, bezelye, kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Gelişigüzel bu şekilde sebzelerimi diziyorum. Fazla su kullanmadan harika bir tavuk yemeği oluyor. Ve tencere yemeklerin arasında en kolayı diyebilirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Üzerine damak tadınıza göre tuz serpiştirin. Sosu için yarım yemek kaşığı domates salçası, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, pul biber, kekik ve 1 çay bardağı suyu karıştırarak üzerine ilave ediyorum. Fazla su kullanmadan, karıştırmadan harika bir yemek. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Hazırlamış olduğumuz sosun tamamını döküyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte ortalama 45 dakika kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Hiçbir şekilde karıştırmanıza gerek yok. Kısık ateşte iyi bir şekilde sebzeler ve tavuk pişiyor. Sizlere bu şekilde servisini göstermek istiyorum. Yeterli miktarda alıyoruz ve kendi yağını ve suyunu tekrar üzerine gezdiriyoruz. İstediğiniz pilav çeşidiyle servis yapabileceğiniz harika bir tavuk yemeği oluyor. Mutlaka sizler deneyin ve görüşlerinizi de bizimle paylaşın lütfen. Patates ve tavuk gayet iyi bir şekilde pişiyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Deneyenlerden yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Tencerede fazla zamanınızı almayan çok lezzetli tariflerden bir tanesi. Sizlerin fazla zamanınızı almadan diğer tarifimin hazırlanışına geçiyorum. Fırında mangal tadında kanat hazırlayacağız. Burada 1,5 kilo tavuk kanadım var. Biraz da incik var arasında arkadaşlar. İsterseniz sadece kanat ve bu şekilde karışık tercih edebilirsiniz. Kanatların üzerinde olan ince tüyleri bıçak yardımıyla aldım ve bol suda yıkadım. Üzerine bu şekilde çizikler atıyorum ki daha hızlı bir şekilde pişsin diye. Mutlaka suyunu süzün arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde çizikleri attım. Tekrar sudan geçiyorum ve süzgecin içerisine alarak tamamen suyunun gitmesini sağlıyorum. O esnada sosu için 3 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, ardından 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı bal ve damak tadınıza göre baharat ekliyoruz. Ben baharatları genelde silme birer tatlı kaşığı kullanıyorum. Karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve tuz. Bu malzemeleri karıştırın. Eğer sevdiğiniz diğer baharat varsa onları da ekleyebilirsiniz.
Bu karışımın üzerine yıkamış olduğumuz kanatları ekliyoruz ve iyi bir şekilde karıştırıyoruz. Buraya kadar izlediysen lütfen küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutma. Tarifler hakkında yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Üzerini kapatıyorum ve buzdolabında en az yarım saat kadar bekletiyorum. Eğer zamanınız varsa daha uzun sürede buzdolabında bekletebilirsiniz. Kanatlar buzdolabında yeteri kadar dinlendi ve tepsimin tabanına yağlı kağıdımı serdim. Tepsiye istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Ben yuvarlak tepsi tercih ettim ve etrafına kanatlarımı diziyorum. Bu şekilde dizdikten sonra artan sosun ziyan olmaması için de sosun içerisine birkaç tane patates ekliyorum. Bu sayede patateslerle servis yapabilirsiniz. Sizin de çok beğeneceğiniz harika bir tavuk kanatı oluyor arkadaşlar, mangal tadında. Patatesleri ekledikten sonra içerisine biraz tuz ve kekik ekliyorum. İyi bir şekilde karıştırıyorum. Tam ortasına boşluğa ekliyorum. Tabii siz tek sıra halinde dizebilirsiniz arkadaşlar. Tepsinizin boyutuna ve kullandığınız kanata göre değişebilir. Önceden ısıtılmış 200 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ortalama 40 dakikanın sonunda fırından çıkıyor ve çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kızardı. Siz de mutlaka deneyin. Ve sizleri bekletmeden son tarifimin hazırlanışına geçiyorum. 10 dakika içerisinde bütün malzemeleri hazırlayıp fırına göndereceğiniz kolay bir ana yemek oluyor arkadaşlar. Fırın tepsinin içerisine 2 adet patates bu şekilde küp küp doğradım. Ardından kırmızı biber, çarliston biber ve sivri biber. 2 adet kuru soğan ve 3 diş sarımsağı da ekliyorum. Bir tane domatesin kabuklarını soydum ve bu şekilde doğradım. Ardından 300 gram tavuk göğsü, damak tadına göre tuz, pul biber ve kekik ekliyorum. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı da su ekleyerek iyi bir şekilde bu malzemeleri karıştırıyorum. Sevdiğiniz diğer malzemeler varsa, baharatlar varsa da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Karıştırıyorum ve tekrar elimle düzelterek önceden ısıtılmış 200 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar ve patatesler yumuşayana kadar yemeğimizi fırına gönderiyoruz. Bu tarifi hazırlamak arkadaşlar inanın 10 dakikanızı almıyor. 10 dakika içerisinde hazırlayıp hemen fırına gönderiyorsunuz. Son kez düzeltiyorum ve fırınıma gönderiyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İftarda çok beğeneceğiniz tarifler olacak arkadaşlar. Hepsi birbirinden kolay ve lezzetli.
Ve fırından çıktı. Tadı, kokusu harika. Ben yanında bulgur pilavıyla servis yapıyorum. Bu tarz videoların devamı için lütfen görüşlerini, fikirlerini yorum kısmında belirtmeyi unutma. Tariflerimi beğeniyorsan da sevdiklerinizle paylaşarak onları da izlemesini sağlayabilirsiniz. Videomun sonuna geldim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutma. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.